Bilecik'te karnında kesici alet yarası olan bir şahıs yol kenarında ölü halde bulundu. Alınan bilgiye göre saat yirmi otuzda Ertuğrul Gazi Mahallesi Kent Ormanı Özgen Villaları yolu üzerinde yerde hareketsiz yatan bir şahsı gören vatandaşlar durumu yüz on iki acil servise bildirdi. İhbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekiplerce yapılan incelemede şahsın Suriye uyruklu M E H olduğu ve hayatını kaybettiği belirlendi. Ayrıca karın bölgesinde kesici alet yarası bulunduğu tespit edildi. Cenazesi morga kaldırılan şahsın kesin ölüm sebebi yapılacak otopsinin ardından belli olacak. Bilecik İl Emniyet Müdürlüğü yetkilileri şüpheli kişi ya da kişilerin tespitine yönelik başlatılan çalışmaların sürdüğünü açıkladı.